Bana ekmek yerine taşın sert yanı sunulduğu zaman, bir şehrin hafızasında kirlenmiş bir ömre yenildim ilk defa. Sesimin sessizliğinde küfle sildim alnımın terleyen atlarını. Bana ekmek yerine taşın sert yanı sunulduğu zaman, ne yağmur kavlatır derin yaramı, artık ne şiirime rahiyalar sürülür. Kavmimden kovuldum kovulalı, sert rüzgara gerdim göğsümün çetrefil yanını. Atlar ve acılar büyütüyorum, ecza sürülmemiş yaralarımda. Bilim her şeye kadir deyip koyardım ya inancımı aşkının kıta sahanlığında. İşte o zamandan beridir bir yurdum olmadı benim gözlerinden başka. Ahmet.